Ve terkebunne tabakan an tabak. Yani o tabakadan tabakaya geçirdi. Niye? Ne demek bu? Ne anlayacağız bundan? Evet, aslında insanı kendini değiştirebilir ve geliştirebilir şekilde yarattı. Budur aslında. Yani sen değişmek üzere geldin. Bakın, doğmadan önceki haline bak, doğduktan sonraki haline bak. Doğmadan önce beyninin fotoğrafını çeksinler ve önüne koysunlar. Beynin, bebeğin anne karnındaki beyni neredeyse sırça bir şey gibi, keramik gibi dümdüz. Neden daha sonradan bu beyin böyle kıvrımlara, vadilere, tepelere, zirvelere böyle çoğalıyor, artıyor? Neden? Çünkü öğreniyor efendim. Kafatasının içine koymuş ama kafatasın belki o kadar büyümüyor ama beynin kafatasından fazla büyüyor, unutma. O kıvrımların her birinde muhteşem bilgiler yatıyor, unutma. Dolayısıyla bu anlamda akıl gerçekten de Allah'ın insana verdiği bu değişimin bir motoru.